O evde niye kostümü?
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynadım. Kaç gündür söz verdiğim işte ne bileyim sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağım, kostüm puanlamacı yapacağım falan dediğim o şey
Oğlum beni öldürdünüz lan. Beni öldürdünüz lan. Salak salak beni öldürdüler lan.
Ya bunlar birbirlerini öldürüyor ha.
bölüm geldi
<laughs>
Bir öldürsünler, beni öldürdüler.
arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Ha.
Evet, fight izliyoruz. Beni öldürdüler. Piper'dan kaç oynuyorken. Oğlum Piper'dan kaç her şey. Oy Rob'um benim ya. Nasıl Brock'la sıkıyor. Canın kaç?
Hadi be.
Artık yok. <laughs> Artık bir canın yok. on dört yüküm var, hadi öldür şunu. Bu Tolis sanıyor kendini. <laughs> Kanka, aslında benim benim sonra ben seni bekleyeyim seni. Okey.
Ha.
Hazır ya yani. Başladık maça. Hı? Kaldıracağız da. Gidin lan kapı. Sıkmasınlar bana. Şu içeri girsin, şu içeri girsin. Heh. Dur.
Beni bulamazsın.
Aa! Lan, lan, lan. Hayır, hayır. Amacımız böyle bir şey değil. Benim oraya geri ışınlanmam lazım. Heh, çık şuradan.
Allah yanlışlıkla adam vurdu.
<laughs> Lan bana sıkmayın.
<laughs>
Bana sıkıyorlar adamlar. Ay. <laughs> Ya.
Beni bulamazsın. <laughs> Beni bulamazsın.
<laughs> Oy, headshot atıyorum lan hepsine. Ulti atacağım da şimdi her, her yer parçalanır. Ulti atma sakın ama. Tamam mı?
Oo çok yakındı. Dibimden geçti. <laughs>
İzlesene beni sen. Çıkma çıkma, izle beni oradan. İstersen çık, direkt maç tekrardan izle beni. Çık.
İzliyorum izliyorum.
O son dört kişi. Bak.
Sağ ateş ediyor bak bu.
<laughs> Ya bak ya. Nerede bu? Bana ateş etmeyin. Nerede de görebiliyor musun?
Yok. Oradaydı gördüm.
Dur dur dur, şurada şurada şurada. Burada mı?
Ulti. <laughs>
<laughs> Ulti atayım.
Hayır. <laughs> Hayır. Evet tamam dur. Bir tanesini vurdum. Şuna bakacağım. Birisi gelirse hop hop. Kaç kaç kaç. Oo vurdum. Son son kişi kim? Heh.
Oradan gördüm.
Tamam gel gel. Kazandık kazandık. Öldür beni, sen kazandın, öldür. Sana sana kalan kazanıyor. Öldür beni. Öldür öldür. Ö öldü.
<laughs>
Efe'mizi de alıyoruz. Efe Kral Başkan Yardımcım.
Benim de başka yemişim. yüz on yedi tane.
Oyun çevrim dışı mı? Bir saniye. Efe. Ha, Efe geldi. Bin. Pipirim.
Piper.
Bir. He, ikimiz sadece şeyiz. Senin de Aa, tik var lan. Tik, iki tane tik var.
Ha.
Ölmem inşallah, dur. Çok kötü atıyorlar. Lan atma bana, atma. Atma atma. Bak bana atıyor ya. Şimdi kafanı aksesuar basacağım. Şimdi.
Saklanıyor.
Saklanış. <laughs> Bu arada bana gözükme. Gördüm seni ben.
Pezevenk çift bana şey atıyor ya.
Ne? Aa.
Bana ultisini atıyor.
Aa!
<laughs>
<laughs> Oğlum ben seni direkt nasıl tutturdum lan? Bak ya. Bak atma şunu ya. Kafanıza ben de aksesuar atarım.
Değil mi?
Aa, şurada birisi var. Şurada. Heh. <laughs> Tam kafalarına atıyorum ya bir de. <laughs> Lan dur dur şurada şurada. Buradan.
Orada birisi var bak.
Şey, ipucu verme kanka. Bu arada arkadaşlar şu anda kamera arkası kamera arkası bölümü atacağım ben. Ee, tabii ki de görmüyoruz. Aa, çünkü ben farklı tarafta duruyorum. Arkadaşım Rob farklı tarafta duruyor. Şurada şurada şurada. Bak geri oraya gitti ya. Gözüküyor lan. Hı. Şuraya atayım da belki şurada birisi vardır. Oo! Şu aksesuara bastım ki yakınlarda birisi varsa yakındaki kişiyi göstersin diye adamı vurdum direkt.
Kanka.
Hı.
Bunlar topluca geziyor söyle.
Hı. Ama nerede olduklarını söyle. Ha, tamam. O zaman şuradalar değil mi? Evet buradalar. Ha tamam, kazandın sen kanka. Kazandın. Öldür beni, öldür. Heh. Geliyor. Geliyor. Şuraya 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 şuraya.
Ne? <laughs>
Evet dur şuna diyorum. Atmayın atmayın.
Alo.
Çık çık oradan çık. Şu çıkmıyor ki oradan. Çık çık. <laughs> Şehir açıldı. Neyse öldürmeyin lan şeyi. Peki ben şuraya saklanacağım. <laughs> o, da, o da bana olanı yaptı. Baya on altı dakikada kayıtlıyız bu arada. Oğlum sen de bana yapmıştın lan. Attım. Daha vurmaya da ölmesin bari. Dur şöyle. <laughs> Yakından gözüktüm. <laughs> Şu anda da kaçıyorum. Ölecek adam, ölecek. <laughs> Neredesin?
Oldu. <laughs>
Ben senin arkana saklanacağım ilk seni.
Evet.
<laughs>
Bizi görecek şimdi.
Sakla.
Ha ona.
Artık vurmayın lan. <laughs>
Oraya buraya.
Seni vurayım mı? Aa, seni vurdum.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bana buraya.
Adamı öldüreceksiniz lan.
Aa. <laughs> Öldü.
Bekle bekle şöyle bir şey yapacağım da ölür adam o zaman ya. Ya duvarları kıracaktım. Adamı vurduğu yere bir daha vurmaz diye düşünüyorum. Tamam ben vurdukları yer, yerlere gideceğim.
<laughs> Ya öldürüyor.
Adam ölecek ölecek, vurmayın.
Öldürüyor.
Aa, bir daha vuruyor vuruyor.
iki yüz seksen beş canı var.
<laughs> Skalas herhalde zıplar. <laughs> Geç gelsin. <laughs> Ay atmayın atmayın daha. Evet, Piper'ımız botmuş. Bot Piper.
Lan. <laughs> Mal ya.
Bot.
Her takım yok etti.
Bot Piper. <laughs> Wow, Piper song tutorial. Man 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 dele dele man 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 dele. Aa, oğlum beni öldürüyor bizimkiler ya.
Piper ona. Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey bak kendi kanalımda bile öldür şunu ya.
Sen başkan yardımcın niye hem Ertuğrul'a hem de şeyin yerine gidiyor?
Aga El Primo almayın ya. El Primo almayın.
Sen başkan yardımcın almış bile. Efe Kral.
Efe Kral gözüküyor mu isimler sende?
Ha.
Hangisi? Efe Kral şu mu? He, tamam tamam. O gitsin, o gitsin. Git sen.
Lan bana ateş ediyor oğlum, canım kanlı.
Git sen. He tamam, Efe Kral'ı öldürmeyecek. Efe Kral'ı öldürmeyecek. Sıkma onu, ona sok. Ya ağzına çaktım. Onu sıkmayacaksın ya. Neyse. Kendi videomda huysuzluk çıkmasın diye. Kendi videomda beş yük çalmam.
Yok ateş edeceğim ben ona.
Hayır.
Ateş edeceğim.
Ateşe mi? Ölür ölür.
Bir kere.
Tamam bir kere. Ah. Oh. Sıkma. Sıkma sıkma, adamın canını çok kötü düşürdük.
Ben sıkmıyor sıkmıyor.
Adamın canını çok kötü düşürdük. Ya bak ya bak ya.
Ya şey yapma ya.
Oraya ışınlanmayacaksın. Piper'ı öldürüp durmayın ya.
Ya beni öldürün. Ha.
Aga biri kim ya? Biri öldürsene.
Beni öldürdüm, sıkıntı yok.
Tamam tamam. Piper El Primo şey yapmasın da Piper engel olmasın da.
Ne kızıncı ya? <laughs>
Bakalım. El Primo öl. <laughs> İki kişi eksiz abi.
Ben
Oha çok fazla dynamite var ya. Bak tik, tik niye alıyorsunuz ki? Ha alın, sıkıntı yok da. Dikkat edin, Piper ölecek.
Eee tik var burada.
Evet. Tamam sıkmayın daha, sıkmayın. Sıkmayın sıkmayın çocuklar.
Çiftten.
Tamam. Efendim. Baktım sana be. Peki. Ne olmuş? Evet. Bak. Takipçiler aşkına neler oluyor? Bekle, videoya geçmedim.
Kanka Piper.
Takipçiler aşkına arkadaş. Aa, bu olur bu beni. He, şuraya gideyim de beni vuramasın. He. Arkadaşlar iki üç tane arkadaşımız, iki üç turdur birkaç tane arkadaşımıza şey yapıyoruz. Oğlum dondurmasanız adamı ya.
<laughs>
<laughs>
Diğerine bak. <laughs>
Oğlum dondurmayın adamı. <laughs> Aa, hepsi bir yerde duruyor. Bekle dur şuraya saklanayım. Aa! Nasıl kaçtığımı gördün mü?
Evet.
Şunun arkasında duracağım ben. Beni vuramasın. <laughs> Benim ismimi görüyorlar mıdır acaba ya? Ben
Yok lan, görmüyorlar.
ben insanların ismini görmeme modundayım. Sen, benim ismimi görüyorlardır. Şey şey şey. Şunlar. Ben ileri, ilerideki seviyedeki oyuncular şey gözükmüyor bazen. İsimler.
Ateş etme diyene bak.
Ama olsun, bana da ateş ediyorlar. Ultisi yemiyorsun.
<laughs>
<laughs> Şimdi birisi varsa şurada onun arkasına saklanayım. Gel gel arkasına saklanıyorum. Oha vuruyordu beni. Saklanın hadi. Böyle saklanak, saklanma oyunu. Hadi bizi vurabi vur vurabiliyorsan. Tabii bize sıksa ikimizi de belki vurur da. Ama öyle bir şey yok işte. Bak at bize. <laughs> Adama gözüktüm. Alta geçiyor.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Öleceksin şimdi.
Hemen ben. Aa, gaz, gaz vurdu. <laughs> En çok ben dayanacağım. Bak gazın içine giriyorum, çıkıyorum. Giriyorum, çıkıyorum.
Kanka senin sahne bende geç gözüküyor.
Aga, adam ulti attı diye şey oldu ya. Kanka, o izleme de öyle oluyor. Evet, ben Türkçe öğretmeni olarak özür dile.
En tehlikeli kemiğe yazıyorum.
Ben ben gidiyorum.
Ben Y T sahibiyim, beni öldürme. Ha, tamam. Ben şuraya geçeyim. Tamam. Y T sahibi benim çünkü. <laughs> Jack sen ileri gideceksin.
Ben çok iyi kostümüm var.
Jack'i öldürdü. <laughs> Ben şuradan geçeyim de ölmeyeyim. Aa, Zalim Bibi güzel bu arada.
Ya ilerlesene.
Zalim. Yok, sıra sıra ilerliyorlar ya.
Tamam oğlum şey.
Yok, bir diğere gitmesini bekliyor işte o. Tavuk. Aga beni öldürdü. Neyse buradan izleyek. Ben, ben bu kostümü çok seviyorum ama güzel. Bak üzüldü, beni öldürdü çünkü. Ayıp değil mi lan? <laughs>
<laughs>
Suriyeli bro. <laughs> İzleyek gel. İzleyek şuradan. Heh, geçti. Ha ha ha. <laughs> Hayır kaç. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Evet. <laughs> Çok az kişi kaldık. Arkadaşlar şu anda bir saat bir saat beş dakika oldu. Çok az kişi kaldık. beş kişi kaldık. Çünkü bir saat beş dakikadır oynuyoruz biz. Kayıtı da aldık. Aa! Ş- şey başkan öldü. <laughs> Benim başkan olarak yine. İki tane aldım. Her zaman bir, de, bir deyip. Ölmesin bul. Öne fırlatalım bunu. Yakında düşman yok. Evet. <laughs> Tamam gel. O saldırmayın saldırmayın. Şöyle bakalım. Evet bu öldü. Şimdi ben geçiyorum. Dur ben senin yanına geçeyim izleyeyim. Hadi gel. <laughs> Evet Chester'a da geçti de geç. Lan Chester sen niye benim yanıma geldin? Aa, aa, sen kimsin lan benim dostumu yapıyorsun? <laughs> Aa, vur Chester vur vur. Aa, Chester benim intikamımı aldı. İşte güç bu. Arkadaşlar bu son tur. Daha söylemedim ama büyük ihtimalle son tur olur. Olmazsa gelsinler vurayım da.
Şimdi vursam ben bana ben hasar yemiş olacağım. O yüzden vurmuyorum. Taş dolu. Ben seni bugün ikinci kez geçiriyorum. <laughs> Neyse. Valla ben bu Spike seviyorum. yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, zaten bu videonun ilk altı yedi dakikası daha vardı başı. Orayı kapattım çünkü video baya iki saate yakın bir video oldu. Editlemesi baya uzun olduğu için videoda çok fazla ses kaymaları oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.